Bak sen çok böyle yüzeysel bakıyorsun mevzuya. Ben de diyorum ki öküzsün, öküz, öküz.
Düzüm ben, düz. Bana düz anlat. Teşekkür ederim, sağ ol.
İnsanlar böyle önünden geçiyor olması kasıtlı kasıtsız falan değil. O anda bana yaşattığı his. Gitti oğlum orada diyorum mesela bu. Kızmıyorum ama ona. Sadece uyarıyorum. Diyorum ki ben bir şey izlerken önünden geçme. Ben atıyorum bir provadayım ya da para sayıyorum abi.
1316, 1317, 1318, 19.
Himmet ağa, tomofil de alacağız değil mi?
Hem de en kocamanında. Hay Allah, kaçta kaldıydım.
Konuşturma lan beni. Para sayıyorum.
9998. <laughs>
Birbirinize tükürür müsünüz?
Niçin?
41 kere.
Maşallah. Diyorsun. Yaptığı espriye bak ya.
41'e geldik.
41 başladı.
Aa,
Abi adam işte bak bir de bana yaşlı diyorsun. Ben hiç olmazsa biraz daha genç bir beyinle düşünmeye çalışıyorum. Adam bildiğin 1954 esprisi yaptı ya.
ne diyor? Az önce senin motorun çok Ducati'mi çekti diyen babam mıydı?
O da oydu ki.
Ducati.
Olur mu canım, sen demedin mi?
Hayır, onların esprisiydi. Ben oradan Ducatim'de aldı.
Dikkat. <laughs> 41. bölüm başlıyor sevgili izleyenler. İşte karşınızda Rıza Karaağaçlı.
Ve İlker Saygı.
Kocaeli hocam. 41.
Kocaeli.
Kocaeli'ye buradan sevgiler. Bu arada Süper Lig'e geri dönüyor Kocaeli. Ne mutlu bize.
Valla evet, doğru söylüyorsun.
Vallahi böyle futbol şehirlerini görmek istiyoruz Süper Lig'de.
Evet, Bursaspor'da inşallah şampiyon olmuşlar galiba.
Abi şimdi sen Galatasaraylısın. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaşlara da soralım buradan, altta yazsınlar olmazsa. Böyle gerçekten futbol şehri olan Anadolu kulüpleri, hani deplasmana gittiğinizde çekindiğiniz özellikle kulüpler. Hepsi bir arada Süper Lig'de olsa sizin işinize mi gelir?
Öyle öyle.
O İstanbul takımları olarak, yoksa istemez misiniz? Hala böyle Eyüp'tü, Bodrum'du bunlarla mı? Hani
Bunu hangi futbol takım taraftarına sorarsan sor ya da takım yöneticilerine sorarsan sor, işlerine gelmez.
gelmez değil mi?
Ama işin şey tarafı, hani futbol zevki aslında işlerine gelmesi gereken bir şey.
Hı.
Bu işte bir karışıklık var.
Değil mi efendim? Yani üst,
Mesela atıyorum bir Trabzon mesela, yani bir futbol şehri gerçekten.
evet.
Orada gidip de deplasman öyle kolay değil.
Bir yani üst seviyelere çıksın. Şu futbol kalitemiz, lig kalitemiz niye yukarılara çıkmıyor diye bu küçük kulüplerin yanlış yönetilmesi.
Tabii biz tabii Sivas Spor öyledir, bir şey öyledir. Mesela ben amatör liglerden bahsedeyim. Mesela bir Sultanbeyli'nin sahasına gidip oynamak öyle kolay değildir. Çünkü taraftarı çok.
Sultanbeyli'nin.
Tabii.
Ultras Sultanbeyli mi?
Abi çok fena. Ne bileyim işte Çubuklu Spor, Beykoz'da mesela.
Endişelendirdin bizi. Üf, Çubuklu deyince akan sular durur.
Yani U14, U15 takımlarının maçlarına bir git.
Aynen. Bir Dinamo Dresden, bir Çubuklu Gençlik Spor.
Yani veliler mi, yani seyirci mi maçı yaşatıyor, çocuklar mı top oynuyor bir anlayamazsın. Çok kavgalar yaşadık ya.
Peki Kocaeli ile ilgili başka bir şey var mı? Pişmaniye var.
İzmit Kocaeli ilçe ve şeydi diyordun. Ne diyordun sen ona? Merkezi.
Evet, İzmit ilçesi, Kocaeli ismi, şehrin ismi.
Evet ama işte neresin İzmitliyim diyorlar ya böyle genelde ya. Ya benim de en azından Kocaeli'li tanıdığım. Doğan Öncel var oğlum burada, sorsana.
Pişmaniye sever misin?
Yer misin yemez misin?
Yer misin yemez misin?
Severim ama bildiğimiz pişmaniyeyi. Onun bile boku çıktı biliyorsun.
Nasıl yani?
Çikolatalısını yaptılar bilmem ne. Yani Karadeniz'e götür hamsilisini bile yapacaklar neredeyse.
Ama her zevke hitap eden türleri var. Mesela top halinde bile, hani top haline bile getirmeden
Eski benim bildiğim çocukluğumun pişmaniyesi.
yayık.
Açardım böyle ip ip gelirdi böyle.
Ha.
Hani.
Dağınık pişmaniyeyi seviyorsun.
Ama o yemek de ve çıtır çıtır böyle bir şey yapar ya bazen.
Eller yapış yapış oluyor. Biraz şey sakallarda kalıyor.
Evet, konumuz bu mu? Pişmaniye mi?
Vallahi pişmaniyeyi siz bilirsiniz. Ben çok net hakim değilim pişmaniye konusuna.
Niye biz biliyoruz?
Daha deneyimli olanlar bilir yani.
Bunun yaşlılıkla bir alakası yok değil mi? Ha, yani, ha.
Hani eski pişmaniyeler güzeldi ya, şimdi her şey fabrikasyon hocam.
Neyi deneyim? Ya Süren sen kaçırıyorsun, bu herif yine gömüyor. Arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, Rıza amcanız az önce sevgili izleyenler bir enteresan bir cümle kurdu ve o cümlenin ruhani boyutunda kayboldu kendisi.
Yani.
Değişik duygusal dehlizlere sürüklendi.
Yani onu niye duygulandım onu bilmiyorum. 36 sene öncesine gittim birdenbire.
Şimdi bunu bir konuşalım çünkü bana çok tuhaf ve garip geldi. Sen öyle bir şey anlattın ki.
Buna karşı çıktın sen. Ya çok saçma dedin içinden bildim.
Bir şey demedim, daha demedim.
İçinden, içinden.
Yayına sakladım diyeceklerimi, affedersiniz.
İçinden. Bana anlamsız geldi falan diyecektir mesela. Şimdi ona da böyle mutlaka karşı tezlerde sunacaksın sen.
Hadi bakalım şimdi.
Adım gibi eminim yani.
Lütfen anlatır mısınız efendim şu konuyu?
Neyi anlatayım abi?
Şu televizyonun önünden geçme konusunu bir anlatın.
Söyleyeyim yani evet, insanların kendi hayatlarıyla ilgili bir şeydi. Yıllar yıllar önce, kulakları çınlasın. İzler mi izlemez mi bilmiyorum. Denk gelirse izleyebilir.
Tamam, olur olur, bakarız.
Sevgili Murat Karahüseyinoğlu, Ferhunde Hanımlar dizisinde ben oynamadan önce, hatta konservatuvara girmeden önce özel tiyatro yaparken biz de gelip oyun sahneye koydu. Ne bileyim işte onunla beraber çok böyle tiyatro işleri falan yaptık. Drama atölyeleri yaptık. Yazardır, çok kuvvetli bir yazardır.
Nerede doğmuş?
Doğum yerini bilmiyorum. Ondan sonra ben insanların doğum yerleriyle falan ilgilenmiyorum da. Böyle bir gün bir şey konuşurken bana şöyle bir cümle sarf etmişti. Dedi ki bir insanın hissedebileceği en kötü hislerden bir tanesi evde televizyon seyrederken aradan birinin geçmesidir demişti.
En kötü hislerden biri mi?
Yani biri.
Az önce en kötüsü diye söylediniz efendim.
Hayır, biri diye söyledim hep biri.
Biri mi dediniz? Peki.
En kötü hislerden en kötü hislerden biri dedi televizyonla, yani sen televizyon seyrederken bir şey kaptırmışsın kendi izlerken birinin aradan geçiyor olmasıdır dedi.
Kaydı yok, iddia edemiyorum. Niye efendim o kadar kötüymüş o?
Bunu şuna da getirdi sonrasında, cümlenin devamında şunlar var. Bir felsefe yaptı aslında. Yani hayatında sen bir şeye odaklanmışsın, bir hedef belirlemişsin. Bunları sekteye uğratanlar sana kötü hisler verir, hisler yaşatır. Bu da evde televizyon seyreden, maç seyrediyorum. Mesela ben sevgili Buket Hanım'a da söylüyorum onu. Ben maç seyrederken aradan geçme.
Bir şeye odaklanmışım, şöyle oluyorum falan, anladın mı? Hani böyle bakıyorum. O bunu hayata biraz adapte ederek, tam Türkçesini bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz eski Türkçeyi. Bana söylüyorsunuz ama.
Televizyon şurada düşün.
Hı hı.
Sen televizyon izliyorsun. Pozisyon gelişiyor, atak gelişiyor. Tamam mı? Önünden geçiyorum.
Ve gol oldu o sırada, nasıl olduğunu göremedim.
Bir saniye sürdü mü gençler? Bir saniye sürdü sürmedi. Yani size öyle söyleyeyim. Yani şey demiyor. Televizyon izlerken önümde durma demiyor mesela.
Bu çok böyle şey aldı bunu ya.
Önümde durma, bir şeylerle uğraşma, benim görüş alanımı, menzilimi kapatma falan değil. Önümden geçme. Geçsene olur ya. Geçsene olur beyefendi. Bir saniyede geçtim önünüzden. Ne golü kaçırırsınız orada, ne konsantre olduğunuz şeyi kaçırırsınız.
Kaçırırsınız.
Hiçbir şeyi kaçırmazsınız.
Çok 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 yaşamışımdır ben onu. O bir saniyede
Yani hani.
çok şey kaçırdığım zamanlar yaşamışımdır.
Bu konu biraz ilişkilerle ilgili konuşurken açıldı.
Bak sana çok başka bir örnek vereceğim.
Ama konu değiştiğinde verin örneği.
Sözünü kestim. Söyle. Yok, aynı konuyla ilgili.
Tamam. Şimdi eşin televizyonun önünden geçerse ya da sevgilin televizyonun önünden geçerse. Bulacak bir kulp yoktu. Başka bir dert ortaya atacak bir şey yoktu.
İşte ama cümle yanlış. Cümleye yanlış girdin.
Niye?
Bulacak bir kulp. Sanki ben duruyorum da ne bulsam da buna laf sokayım yani.
Sorun yaratmış. Evet. Yani televizyonun önünden geçme diyen insan, televizyonla aramdan geçme diyen insan olay çıkarmaya yer arıyordur.
Yo.
Beyefendi, ben hayatımda böyle saçma bir bahane duymadım. Benim konsantrasyonumu. Önümde durma ayrı bir şey. Aramızda durma ayrı bir şey.
Önden geçme.
Burada bak, geçtiğim anda hiçbir şeyi de bozmam.
Kendimi kötü hissediyorum abi.
Ne?
Ben maç seyrederken o bir saniyede gol yediğimizi tekrarları dönüyor. Lan o anda o heyecanı yaşarken yemek ayrı bir şey, onun tekrarını izlerken yaşamak ayrı bir şey. Bu bir. İkincisi başka bir örnek vereceğim.
Tam da heyecanlı yerlerde geçerler değil mi?
Bir örnek daha, evet abi evet. <laughs> Bir de mesela benim rahmetli annem yapardı. İşte oğlumun annesi yapardı. Bu hanımefendi de yapıyor arada bir. Ama o fark ediyor hemen, böyle kaçıyor. Şimdi bak televizyon burada ya, bak bak televizyon burada.
Ya hanımefendinin çapını bir söyler misiniz gerçek? Şu kadar falan hanımefendi yani.
Bak televizyon. Değil ya.
Geçse de görürsünüz yani.
Bak şimdi sen oradasın ya. Bu da televizyon. Bir şey seyrediyorsun ve çok heyecanlı bir yerindesin.
Evet.
Bak önünden geçiyorum.
Geç.
Ayakta alıyor. Bunlar ayakta almıyor değil mi? Bak oradan alıyorsun. Bak önünden geçiyorum.
Geç.
Pardon. Devam.
Geçmedin ki, durdun.
Bak.
Durdun abi önümde.
Ya sen ama bunu böyle kelimenin tam anlamıyla alma.
Tanım bu. Geçmek bu.
Burada bir felsefe yatıyor. Birinin geçiyor olması demek şu demek değil yani. Bu değil oğlum.
Bu geçmek budur.
Hayır. Oradaki geçmekteki kasıt o değil. Televizyon seyrederken birinin senin önünden geçiyor olması. Şu da geçmek. Duruyor muyum?
<laughs> Bu geçmek değil.
Aa, senin lafına cevap vereyim. Duruyor muyum şu anda?
Bu ne biliyor musun? Bu ip.
Geçiyorum bak, geçiyorum.
Bu
Düşünüyorum orada. Senin televizyon seyrettiğinin farkında değilim. Bir anda geçiyorum. Ben buradan bir şey alacaktım. Unuttum ama ne alacaktım? Ne alacaktım? Duruyor muyum oğlum? Durmuyorum. Bak devam ediyorum.
Salonun ortasında sen böyle yürüyorsun he.
Geçmekteki kasıt o. Abi ha, sen benim oğlum da yapıyor aynı şeyi bazen böyle. Bu geçmekteki kasıt o değil abicim. Bir şey olur o anda duruyordu. Kelimenin üzerinde durma. Oradaki felsefenin üzerinde dur. Sen kelimenin üzerinde duruyorsun.
Orada hiçbir felsefe yok.
Ben biliyorum ha, bunu anlatırken yayın öncesinde o içinde kurdu kurdu. Tamam dedi, ben dedi bunu dedi. Bir saniye diş macununda da aynı şeyi yapmıştım. Dedim ki ortadan sıkmak, ben onu düzeltiyorum 30 saniyede diyorum.
Ve buna
İşte 1 dakika 2 dakikam gitti diyorum. Aldı eline diş macununu. Al beyefendi dedi. Bir saniye olmadı falan diye ya.
Bir de duygulandın ya.
Buna duygulandım.
Televizyon izlerken önümden geçmemelisin.
Buna duygulandım. İşte bak orayı da anlayamazsın. Duygusuz herif. <laughs> Sen bunu da anlayamazsın. Niye duygulandım?
Hocam duygulanacak bin türlü şey varken buna mı duygulanacağım ya?
Niye duygulandığımı söyleyeyim. Evet, buna duygulandım. Niye duygulandım? Onun bana söylediği o cümle değil, o cümleyle beraber bana bunu söyleyen kişiyle yaşamış olduğum 36 sene öncesinde bir sürü anım var. O bir sürü anı saniyenin binde birinde gözümün önünden geçti.
Televizyon önünden geçmeyle ilgili anılar değil tabii ki. Sadece kişiyi sana hatırlattı.
Değil tabii canım. Bir sürü bir şey var. Bir şey var.
Al.
Bir gün bir yerde yürüyoruz mesela. Bak çok basit bir şey daha söyleyeyim. Bir gün bir yerde yürüyoruz.
A.
Dedim ki <clears throat> canım dedim bir şey istiyor ama dedim ne istiyor bilemedim dedim. Orada diğer tiyatrodan arkadaşlarımızla yürüyoruz, bir yere doğru gidiyoruz. Tiyatro arkadaşlarımız şey dedi. Mantı. Yok yok dedim, uzun zamandan beridir yemiyorum dedim o yemeği dedim. Getiremiyorum adını, tamam mı?
Şırdan.
İşte şırdan dedi biri. Dedi uzun zamandır yiyemiyorum dedi. Sonra biri dedi ki balık dedi.
Hüngür hüngür ağlamaya başladın.
Dur yok dedim oğlum dedim uzun süredir yemediğim bir yemek dedim.
<laughs> Yapmışındır sen.
Murat abi oradan atladı. O zaman kokmuş balık dedi. Bak çok ince bir espri aslında. O zaman kokmuş balık dedi. Uzun zamandır yemezsen kokar orada. Anladın mı demek istedim? Bu tip anılar birdenbire binde birinde gözümün önünden canlandı. Bir duygulandım neyse.
Tamam, o zaman olaya duygulanmadığını anlıyoruz. Ben bunu gösterdiğimde buradan da bir anı canlanır, bir şey olur. Buna da duygulanırsın.
Canlanır tabii. Var, ona da anım var.
Spider-Man'le mi?
Evet.
Vardır elbette. Ama yani demek ki olay konunun televizyonun önünden geçilmesi değil. Televizyonun önünden geçen bir insan.
Zaten değil, bak onu söylemeye çalıştım. Hislerden biri. Kendini kötü hissettiren hislerden biri bu. Bu da hayat felsefesi anlamında sana aslında vermiş olduğu basit bir örneklendirmeydi. Dedi ki sen hayatında bir hedefe giderken arada bunu sekteye uğratıp geçip gider, çizgi çeker, keser falan insanlar olur dedi. Bu da insana kötü hissettirir.
Kasıtlı yaparsa kötü hissettirir. Bilmeden, farkında olmadan geçerse niye hissettirsin yani?
Abicim sen onun kasıtlı yapıp yapmadığı önemli değil. Bak sen çok böyle yüzeysel bakıyorsun mevzuya. Ben de diyorum ki öküzsün, öküz, öküz.
Düzüm ben, düz. Bana düz anlat. Teşekkür ederim, sağ ol.
İnsanlar böyle önünden geçiyor olması kasıtlı kasıtsız falan değil. O anda bana yaşattığı his. Yani şunu demiyorum ben.
Kötü niyeti yoktu ya, şeker alıp dönecekti falan. Gitti oğlum orada diyorum mesela bu. Kızmıyorum ama ona. Sadece uyarıyorum. Diyorum ki ben bir şey izlerken önünden geçme. Ben atıyorum bir provadayım ya da para sayıyorum abi.
1316, 1317, 1318, 19.
Himmet ağa, tomofil de alacağız değil mi?
Hem de en kocamanında. Hay Allah, kaçta kaldıydım.
Konuşturma lan beni. Para sayıyorum.
9998. <laughs>
Çok basit bir örnek vereyim mi? Bak çok kaba, çok basit bir örnek vereceğim.
Buyurun.
Arabayla gidiyorum. Bunu sen yaşamışsındır çok. Hepimiz yaşamışızdır. Erkekler genellikle, kadınlar değil de.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Sende de vardır bu. Mutlaka yaşamışsındır. Trafik var, tamam mı? Trafikte gidiyorum böyle.
Trafik hep var zaten. Yoğunluk vardır.
Dur, sokakta da insanlar yürüyor kaldırımlarda falan. Bir tane kadın görüyorum abi. Uzaktan saçını görüyorum mesela böyle. Sonra sırtı görünüyor falan. Yaz ayı diyelim ki askılı bir şey giymiş. Ulan diyorsun sırtı omuzu çok güzel. Arabalar da park etmiş ya. Sen de orta şerit gibi bir yerdesin ve trafik sıkışık. Buradan da arabalar geliyor gidiyor. Kızı görmeye <laughs> bak, kızı görmek için iki arabanın arasından geçecek. Kızı gaza basıyorsun biraz. Önüne yaklaşıyorsun göreyim diye. Tam böyle iki arabanın arasında onu göreceğin anda şuradan bir minibüs geçer. Kız da öbür arabanın arkasına gitmiş olur. Oradan da bir yere gider.
Bunu kızla...
Sen o kızı göremedin ya.
Bir saniye beyefendi, bir şey söyleyeceğim.
Yaşamadınız mı abi bunu? Süren yaşadın mı yaşamadın mı?
Vay arkadaş ya.
Yaşadın mı yaşamadın mı?
Yaşamadım öyle bir şey. Ben şurada yaşadım.
Hayır. Öküz! Öküz! Söyle.
Uzağı göremiyordur.
Ya beyefendi, bu örneği şöyle kızın omzunu açık, işte ne bileyim saçını görmek gibi vermek yerine,
<laughs> Hayır abi, poposunu görmek istedim.
hayır yani yoldaki bir tabelayı göremezsin. Tam kaç kilometre kaldığını sana gösteren tabelaya yaklaşırsın, araya tır girer.
Evet. Ben bir tanesini verdim. Bak ikinci örnek bu doğru.
İşte ben öküzüm ya, sen normal insansın ya, o yüzden diyorum hani.
Hayır abi, bir erkek olarak abi bir kadını görmek. Poposuna bakmak istedim böyle yani.
Kadına bakmak için de kendini trafikte ona göre hizalamazsın ya.
Allah Allah, ne var bunda?
Yani mümkün olduğunca tabelayı görmek için belki tırı hesaplayıp biraz daha yüklenip biraz daha fren yapabilirsin ama kızı görmek için de yapma hocam artık o kadar da yani.
Nereye gitti bu kız ya?
Sadece değil oğlum yani o şeyi tabelayı görmek için de bazen ayarlayabiliyorsun. Tam ayarladın, tır geçti biraz, şeyi göreceksin. Ya da sen tırı geçtin tam orada levhayı göreceksin. Meğersem o tırın yanında son şeritte bir tane daha tır varmış anasını satayım. Lak onu da kapı, anneni keseyim olurum böyle.
Evet, gene gitti.
Lan dedim yine göremiyorum. Bekleyeceğim bir 50 kilometre sonra 10 kilometre sonra bir tane daha çıkacak o tabeladan.
Bu şanssızlık işte. Yani şey değil ki hani bu adamlar kasti ya tırcı demiyor ki şu şerefsiz tabelayı göremesin ya da bu sapık kel şey yapsın kızın götünü görsün diye göremesin diye araya girmiyor ki adam yani.
Demiyor tabii canım, demiyor. Ama tamam işte bu da televizyon önünden geçerken geçen kişi de bunu dur ben bunun önünü engelleyeyim diye geçmiyor zaten. Ne diyorum?
Evet.
Geçen kişinin değil, geçilen kişinin hissettiğinden bahsediyoruz.
Ben de bir şey sunayım, ortaya bir şey koyayım.
Koy.
Bakalım <laughs> ben de çok hakikaten insanın kötü hissettiği anlardan bir tanesini söyleyeyim size. Bakalım bir felsefeye dönüştürebilecek miyiz bunu?
Hadi bismillah.
Ya da hak verecek misin, vermeyecek misin?
Dönüştürelim.
Çok önemsediğin bir şey izledin, çok beğendiğin bir video var. Örnek olarak bunu veriyorum. Bir şeyi seslendirdin ve performansından çok memnunsun. 40 saniyelik bir video izleteceksin ve işin aslında civcivli kısmı 30. saniyelerde falan. Tamam mı? Açıyorsun, sevgilin, arkadaşın hiç fark etmiyor. Açıyorsun, aç, izle diyorsun. Bak beraberce izleyelim.
Biraz önceki hikayeyi anlatacak bak şimdi.
Sesi açtık. Görüntü önümüzde. Akıyor görüntü. Senin o çok önemsediğin noktaya gelince video, gelmeden hemen önce yanındaki kişi bir yorum yapıyor, bir şey. O ana kadar izledikleriyle ilgili bir şey söylüyor ya da hiç alakasız aklına bir şey geliyor, bir şey söylüyor.
Duymuyorsun.
Senin izletmek istediğin yeri kaçırıyor. Sende böyle bir büyük hayal kırıklığı olmuyor mu?
Oluyor.
En büyük kötü hislerden bir tanesi bence bu.
Tamam işte televizyonun önünden birinin geçmesi gibi işte.
İşte bu aynı şey mi?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi. Örneği farklı sadece.
Abi o bak burada da bilinçsiz mesela bu insan.
Örneği farklı abi sadece. Yani sana o hissi yaşatan durum farklı sadece. Ama temelinde sana verdiği hissiyat aynı.
Karşın yani
Televizyonun önünden birinin geçmesi gibi bu.
beni önemsemediğini mi gösterir bu?
Ya ben ne bileyim. Bak ne diyorum.
Bilinçsiz olarak yapıp evet aslında önemsemiyor. Sen orada çok zevkle televizyon izliyorsun, önünden geçiyor. Belki o farkında değil o an ama benim verdiğim örnekte de asıl izletmek istediğim yere gelirken konuşuyor olması başa tekrar alma arzumu ortadan kaldırıyor, tekrar izle.
Evet. Ya da senin bu hassasiyetini bildiği halde unutuyor.
Heh.
Orada bir şeye gidiyor ve bilmem ne.
Araya giriyor, bir şey söylüyor.
Aynı şey gibi işte. Benim bu hassasiyetimi bildiği halde televizyonun önünden geçiyor olması. Ama onu bilerek yapmıyor. Hakikaten de atıyorum orada bir tane bir şey var, dergi var, bir şey var, onu alacak. Kanepenin üzerine atlamak istemedi. Önden geçti ama o an kendi hedefine odaklı. Ben de ona o televizyonun önünden, bak şimdi bunların hepsi aslında paradoks gibi. Ben de onun televizyonun önünden geçiyor olması, ben de televizyon arasından geçiyor olmasından muzdaribim ve falan yapıyorum ya, kendimi kötü hissettiriyorum.
Tamam.
O da bunun farkına varıp benim ya göremedim işte falan dememden belki o da bir şeyin arasına girmiş oldum ben de onun. Dergiyi alacaktı, çıkacaktı aslında, kötü bir niyeti yoktu ki. Ben de ona dedim ki niye yapıyorsun bunu dedim. Belki ben de onun kötü hissetmesini sağladım.
Peki bu çok doğru. Harika yaklaşım. Bu süreklilik gösterirse.
Ya gerçekten mi?
<laughs> Bak 41 bölümdür ilk defa mı övdüm? İkinci, üçüncü övüyorum.
Evet ya.
Şaşırdık mı? Hayır.
41'de 3 ya da 4'tür.
Beyefendi, bu süreklilik gösterirse sıkıntı değil mi? Gerçekten öyle. Sen bir kere
Sürekli gösteriyorsa artık orada da art niyet ararsın. Şimdi bak bir laf vardır ya hani böyle.
hep unutuyor ya veremezsin o zaman, değil mi?
Hata bir kere yapılır, iki kere yapılır. Ama aynı hata sürekli yapılıyorsa bu bir hata değildir.
Aptallıktır o artık, şeydir yani.
Yok, onun bir şeyi vardı.
Bilerek yap.
Bu bir hata değildir.
Sonuçların aynı olacağını bile bile her şeyi aynı koşullarda tekrarlamak ve farklı sonuç beklemek aptallıktır. Bu net zaten bilimsel bir teori. Son derece de doğru yani. Koşulları değiştirmen gerekiyor farklı sonuçlar için. Burada ne yapacağız peki? Nasıl ikna edeceğiz? Kadın dikkat etmiyor buna. Her seferinde de unutuyor. Sen ne yapacaksın? Mesela nasıl bunu sağlayacaksın senin önünden geçmemesini? Ya da işte bir şey izletirken hani konuşmamasını, sonuna kadar konsantre olması falan.
Yani bir bariyer koyacaksın.
Nasıl sağlayacaksın yani?
Şimdi Şunu yapabilir misin? Yaptığım zamanlar oluyor mesela. Maçı izliyorum böyle. Buradan geliyor, görüyorum bir yandan da buraya da odaklanmışım. Sakın! Sakın! Sakın!
Bunu aklından bile geçirme.
Düdük çalıyor mesela, faul geç geç çabuk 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 çabuk, hani o faul atılacak bilmem ne yapacak. Ancak o şekillerde oluyor.
Bir nevi trafik polisi gibi diyorsun.
Ya da böyle geçeceğim. Bazıları da şöyle bilinçli oluyor mesela. Böyle yapıyor. Rıza bir şey alacaktım da ben diyor. Sen de atıyorum böyle Pay TV'den falan bir şey izliyorsan hani durdurabiliyorsun ya. Durdurdum. Geç. Aldın mı? Geç. Yapma bunu, yapma işte bak. Şimdi gitti yani yine dağıldım yani. Bunları yapanlar da var. Bilerek sana şey yapıyor ama kırmamak için. Bir şey alacaktım geçebilir miyim diyor mesela.
Önünden geçmiyor da en heyecanlı yerinde maçın geliyor sana diyor ki öyle hareketler başlıyor hocam.
Yapılıyor.
Ha şimdi orada da dağılacak konsantrasyonun biraz sonra. Bakayım bakayım meme ucun görünüyor mu hocam? Bunlar oluyor maç seyrederken bir şeyler hani.
Oluyor. Tamam. Burada ne devreye girer?
Dağıldı konsantrasyonun.
<clears throat> Tamam, maç seyrediyordum.
Maç ne oldu?
Bak maç seyrediyordum.
He.
Çok aşırı şeydim.
Neye döndük burada?
Burada eğer geldi böyle elini attı, bilmem ne yaptı, şuranı öptü falan. Hangisi keyif veriyorsa.
He. Orada maç daha iyi gidiyorsa bir dur dersin öyle mi?
Hangisi keyif veriyorsa. Derim. Evet.
Aa çok enteresan.
Çok heyecanlı şampiyonluk maçı, final maçı orada. Ha, karı kız mı düşüneceğim ben? Bir dakika derim. Ya da atıyorum maçı seyrediyorum, güzel gidiyor her şey falan ama bu da güzel gidiyor.
He.
Tercih edeceksin orada artık, tercih meselesine giriyor.
Ya da ona göre ayarlayıp ekranı görebileceğin bir açıdan belki devam ettirmek gibi bir şey olabilir.
Tabii. Evet yani hani şöyle olursa sen yukarıdan görebiliyorsan televizyon.
Maçı hiç kapatmıyor.
Lan bana pozisyon çizdiriyorsun be.
Kapatmıyor musun maçı hiç?
Kapatır mıyım oğlum?
Şu oldu mesela 3-0 öndesin.
Sen devam et derim, ben maçımı izliyorum. Oo, tövbe tövbe ya.
Takımın 3-0 önde. Buradaki.
Ha!
Ha.
O çok önemi yok onun. 3-0 öndeyim zaten, sorun yok. Tekrarlarında 4-5 olduysa onu özetlerde izlerim ben zaten. 3'ü gördün mü tamam bitti.
Ha. Peki 3-0 iken televizyonun önünden geçmesi o zaman da yumuşatıyor mu seni?
Dakika böyle 49-50'lerdeyse, dakika 49-50'lerdeyse ve hala maç bitmediyse 3-0'dan döndürürler mi döndürmezler mi seyretmem lazım onu.
Hala pazarlık yapıyor adam ya. Hala dakika pazarlığı yapıyor ya. Vay arkadaş.
Ama dakika 89 3-0 öndeyiz. <laughs> Hiç umurumda olmaz yani.
Evinizde bulunan bazı malzemelerle alakalı kıskançlık sergileyen hanımlar oldu mu? Evinizde unutulan kadın malzemeleriyle alakalı.
Olmaz olur mu?
Ne oldu? Ne buldular?
Don. <laughs> Ne ya? Ama don buldu. <laughs> Ama kıskandın mı ona? Yok. Çünkü sıfırda hiç açılmamış. <laughs> Yani.
<laughs> O daha kötü beyefendi. Yani siz mi stoklayıp birini harcarsam vereyim diye.
Yok. Kalmış çekmecenin arkasında kalmış. Görmemişim ben yani.
Aa, siz onu nasıl düşünmediniz hayret. Çeşitli şeyler XS, S, işte medium, large, X large alıp böyle.
Yok bir de bir kötü bir dondu ki. Neyse. <laughs> Çok kötüydü oğlum, böyle böyle değil. Dur şöyle şeyler oldu.
Hanımlar biraz daha
Makyaj malzemeleri silen böyle yuvarlak, ince böyle pamuklar falan vardır ya mesela.
pamuklar. Hı hı, hı hı.
Şimdi onu gördü mesela bir kız arkadaşım. Bana şey dedi. Ne ayak bu dedi.
Benim mi dedin?
Nasıl dinle? Makyaj mı yapıyorum?
Bilmiyorum. Sadece makyaj için kullanılmaz o. Bir şey bulurdun yani.
Yo şöyle durdum. Vallahi dedim ben o çekmeceyi hiç kullanmıyorum. Hakikaten de öyle oluyor mesela bazen. Ama karşı tarafa bu <laughs> çok salak bir savunmaymış gibi geliyor, anladın mı? Harbi, hakikaten kullanmıyorum. O donu bulduğumuz yer gibi mesela. Benim kullanmadığım bir çekmece hiç. Diyorum ki herhalde önceki kız arkadaşımdan kalmıştır diyorum. Ben açık açık söylüyorum. Ya da ne bileyim işte saç buluyor. Neydi o?
Saça da önceki kız arkadaşımda kalmıştır diyemezsiniz beyefendi.
Ya, yok dediğim oluyor yani.
Nasıl ya, aylar sonra saç bulmuş adam.
Şöyle dediğim oluyor. Abi aylar sonra saç bulunabiliyor biliyor musun?
Senin dilin ne söylüyor?
Aylar sonra saç bulunabiliyor abi.
Ve bunu yiyorlar ha kızlar. Bu dediğini.
Yeme değil, doğruyu söylüyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen. Hiç mi temiz? Her hafta evin temizleniyor köşe bucak.
Temizlik yapılıyor abi, şey yapılıyor. Mesela atıyorum çamaşır makinesinde çamaşır yıkıyorsun.
He. Evet.
Şeyin, ne o yastık çarşafının mesela içine girmiş saç.
Hay Allah, görüyor musun?
Ya senin verdiğiniz bak şimdi buradan niye bunu bilerek söylüyorum.
Allah kahretmesin.
Sen hatırlar mısın bilmem 35 bölüm önce
Evet.
şey yapıyorum. Ne onun adı? Şöyle bir örnek verdi saç kılı ile ilgili. Kız arkadaşı görecek mörecek falan muhabbeti ya. Diyor ki çırptım diyor. Ya da diyor evde diyor şey yaparken diyor cam çerçeve açık diyor. Cereyan oldu diyor. O saç buradan gitti diyor. Tamam mı? Ya da başka bir yerden diyor. Rüzgarla diyor içeri girmiş buraya konmuş.
Eminim. Evet. Evet.
Şimdi biraz önce bana söylediği şeyi sen bu örneği versen o kız yer mi? Ulan bu tamamen böyle ütopik bir örnek ya.
Aylar öncesine göre daha mantıklı. Yastık kılıfının içinde kalmış.
Değildi ya, değildi.
Yastık kılıfının içine saç nasıl giriyor ya?
Ya diyor ki abi girer niye girmesin? Yastık nerede yatıyoruz biz?
Aslan yattığı yerden belli olur.
Ön tarafında yatıyoruz yastık kılıfının. İçine nasıl giriyor?
Abi hiç fark etmiyor. Bazen böyle ön tarafında yatıyorsun da o saç böyle dönüyor, topaklaşıyor, bilmem ne oluyor.
Yıkanınca gider.
Atıyorum mesela şimdi yastık kılıfı bu ya, şuradan ya mesela şuraya takılıyor böyle.
Evet.
Yarısı içeride, yarısı dışarıda saçın.
Temizleniyor abi bunlar.
Abi temizleniyor deme.
Yıkanıyor, ediliyor, çırpılıyor.
Bazen abi çok nadir, çok nadir tabii ki oluyor.
<clears throat>
Atıyorsun çamaşır makinesine, o yapışıyor onun içine. Sen açıyorsun. İşte ben mesela hiç ütüsüz kullanırım yani sen de biliyorsun. Ütüsüz kullanırım mesela. Pantolonumdan çarşaf takımlarına kadar hiç ütü kullanmam ben. Geçmiş aradan bir ay başka bir kız arkadaşımla beraberim. Saç kılı var. Şimdi şu örnekten biraz daha inandırıcı bir örnek. Ki doğru bir örnek. Yani ya cama çıktı.
Rüzgar olmuş. Saç biri herhalde yukarıdan çırptı mı ne yaptı? Oradan geldi de buraya. Ya. Kız da sana şöyle cevap verdi. Ya.
Omzuna değil hocam, evde bir yerde, koltuktan çıkmış, bir yerden çıkmış.
Ya. Ya.
Bence daha olabilirliği yüksek bir ihtimal.
Bu.
Evet, rüzgardan başka birinin saçının senin evine girmesi.
Ama hani kıskançlık hikayesine dönecek olursak da bundan Oğlum bana güvenip güvenmemesi. Yani söylüyorum, ikna oldu oldu olmadı.
Bir daha çıktı kıl. Saç.
Abi işte bir şey <laughs> sıçarım ağzına diyor.
Dur şimdi. Ah, çok güzel. Bir don daha bulduk. Hadi bakalım.
Bir don daha bulduk.
Hadi bir öncekini ikna ettin de. <clears throat> Yine sıfır. Yine kullanılmamış. Ama bu sefer Victoria's Secret.
The Victoria's Secret Fashion Show.
Ne oldu?
Ben zaten sevmiyorum.
<laughs>
Öyle şeyleri zaten sevmiyorum.
Ha dersin ki yo benimle alakası yok.
Benimle alakası yok.
Kullanmadığım çekmece abi.
Almış, sevmiyorum dedim.
Gelmiş komşu koymuş kullanmadı.
Kullanmadım çekmeceye de koymuş onu.
Aha.
Sevmediğimi de bilir benim kız arkadaşlarım. Ben öyle fantastik iç çamaşırları sevmem çünkü.
Evet.
<clears throat> Koymuş oraya. O da biliyor benim onları sevmediğimi. Evet, bu Rıza'nın aldırttığı ya da bilmem ne falan değildir diye düşünür diye düşünüyorum. Ama onun dışında zaten bir kere donu buldun. Hadi tam da benim sevdiğim iç çamaşırından. İkinci kez buldun. Hadi birinci ikna ettim. İkinci, üçüncü, dördüncü olduysa zaten orada artık kaçacak yerin yok.
Artık tekstil işine başladığını falan anlatırsın.
Tabii.
Abla etekler 5 lira. Pantolonlar 5 lira.
Ya hayatım getirtiyorum satacağım bunları.
Kaçacak yerin yok orada. Bu deminki mevzuya benziyor işte.
<laughs>
Yani bir hatayı bir kere yaparsın, iki kere yaparsın ama üçten fazla yapmaya başladın artık o hata değildir.
Evet efendim. O yüzden kendi çekmecelerinize hakim olun. Evde içinde ne olup bittiğini bilmediğim çekmecem var demek bile zaten vah vah dedirtiyor bence. Peki efendim, 41. bölümün sonu. Rıza Bey. Aya, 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 Rıza Baba aya.
Ha.
Oo.
Sadece bu kameramız mı <clears throat> İlker Saygı,
O kaldı efendim elimizde. Rıza Karaağaçlı.
Süran Türegün. Daha neler? Konya'da görüşmek üzere.
Konya mı?
42.
Aa.
<laughs>